Arkadaşlar merhaba. Ee, söz verdiğim arkadaşlar vardı. İkinci ağzı nasıl açtığımıza dair. Onunla ilgili video çekeceğim. Normalde ben e, elmas taşta açıyorum ağzını ama e, herkeste yok o. Yani çoğu kimsede yok. E, Bant zımpara olan, yani bıçak yapan herkeste bant zımpara olması lazım. Onunla ilgili şimdi bozgun arkadaşımızın ağzını açacağız. Şu an e, şimdi ağzı açtık. İkinci ağzı. Keskinliği bilemesini yapacağız yani. E, test yapacağım için karartmadım. Normalde karartıyorum. Ondan sonra ikinci ağzı açıyorum. Onunla ilgili bir şey. Burada şimdi işin önemli püf noktası yavaş dönecek bant zımpara. Şu üst kısımda, yumuşak kısımda e, açıyoruz ikinci ağzı ve mümkün olduğu kadar yavaş dönecek. Zımpara bu önemli. Başka söyleyeceğim, yavaş dönecek. Mesela bu şekilde de açabilirsiniz. Ben genelde bu şekilde açmayı tercih ediyorum. Yani çapraz tutarak ya da e, bu şekilde. Bu şimdi büyük olduğu için bunu bu şekilde açacağım. Bismillah diyelim. Şu an e, iki yüz kırk kum bu. E, bu dediğim gibi pala bir şey olduğu için e, ağzı normal bıçağa göre daha kalın. E, o yüzden iki yüz kırklık açıyorum. Normalde dört yüz, dört yüzde de açabilirsiniz. Yani şimdi böyle yavaş. Önemli olan aynı taşa sürter gibi açıyı hiç bozmadan. Evet. Bu arada gözlemliyoruz yukarıdan kılasının çıkıp çıkmadığını görüyoruz zaten. Bu sabır gerektiren bir işlem ve elinizin açısı hiç bozulmayacak. Evet, evet. İkinci ağzımız. Ben görüyorum mesela ikinci ağız, yani kılası çıkmaya başladı. Dediğim gibi bu şekilde de yapabilirsiniz. Mesela bıçakları bu şekilde yapıyorum.
Şimdi uzun olduğu için deminki gibi ilk gösterdiğim gibi yaptım. Hani her yiğidin bir yoğurt yeme şekli vardır. Burada sizin şeyinize kalmış. Yani elinizi vurduğunuzda da görebiliyorsunuz. Çok ince bir çizgi oluyor zaten. Zaten ince, çok incecik bir çapağı çıkıyor. Onu görebiliyorsunuz. Evet. Evet. Bu kadar. Çapağını çıkardık. E, tabii şimdi siz videoda göremezsiniz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Ben kınasını düşürmek için kunduracı masatını kullanıyorum. Ondan sonra ne yapıyorum? Bıçağın ağzı açısına göre çapağı, sesi duyuyorsunuz. Evet. Benim ağız açma şeklim bu kadar. Bu şekilde arkadaşlar. Bozgun arkadaşımızla birazdan test videosu çekeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydası olur. Selam.